Gündem dışı üçüncü söz Bursa'nın Mustafa Kemalpaşa ilçesinde faaliyet gösteren Bükköy Maden Ocağı hakkında söz isteyen Bursa Milletvekili Sena Kaleli'ye aittir. Buyurunuz Sayın Kaleli.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Soma'da kaybettiğimiz maden emekçilerimiz ve merhum Ferit Mevlüt Aslanoğlu'na Allah'tan rahmet diliyor. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Ülkemizde insana ve doğaya rağmen vicdansız ve acımasız sözde büyüme, adaletsiz, hesap sorulamayan, izan dedikçe uzanan insafsız kalkınma her alanda şiddet yaratmaktadır. Yüz karası, yürek yarası, kara vicdanlı sorumsuzluk seri ve nitelikli cinayete dönüşmektedir. iki bin dokuz yılında Bursa Mustafa Kemal Paşa Bükköy Kömür Ocağı'nda patlama sonucu on dokuz maden işçisinin yanarak ölmesi Soma'nın öncü işaretidir. Soma faciasının akabinde Mustafa Kemal Paşa ilçe başkanımızla birlikte Bükköy'e giderek yaptığımız ziyarette kapatılan bacada işçilerin elli beş tavanın altına indirilerek çalıştırıldığı, yeni bir giriş açılmaya başlandığını, patlayan bacaya geçici perdeleme yapılarak müfettişlerce sadece ana taban yolun kontrol edildiğini, el sensörüyle mühendisin kontrolden, kontrolünden sonra işçilerin giriş yaptığını, gaz sensörlerinin söküldüğünü, vak vak denilen gösterge panosunun işlevsiz olduğunu, gaz maskesi ölçümlerinin, el cihazlarının bakımlarının zamanında yapılmadığını, mesleki eğitimlerin yetersiz olduğunu, işçilerin sendikaya güvenmediğini, kamera sistemi ve yaşam alanının yeterince yer olmadığı ve pahalı olduğu gerekçesiyle yapılmadığını, altı ay önce gaz var, gaz var uyarısı yapan işçinin işinden edildiğini, bordroların eksik gösterildiğini, patlamada kusur ve ihmali görülen yöneticilerin yeniden işlerine başlatıldığını, kazadan sonra aynı işverene ödül olarak hidroelektrik santral verildiğini, kömür tozlarının toplandığı ve ilaçla yıkandığı havuzlardaki suyun yeterince arıtmadan dere, dereye deşarj edildiğini öğrendik. Ayrıca Kütahya Soma mağdur ailelere il başkanımızla yaptığımız ziyarette ailelerin bazı üyelerinin Gediz'de aynı işverene ait maden ocağının su basması sonucu haklarını alamadıklarını, Kütahya'dan Soma'ya çalışmaya gitmek zorunda kaldıklarını, sorumsuzlukla can verdiklerini öğrendik.
Riskli iş kollarının fıtratında olması gereken işçi güvenliğinin yetkili sorumsuzlarca ihmali yaklaşan felakete ve sayısı belirsiz cana mal olmuştur. Nazım Hikmet der ki, neyi bildirir sayılar? Neyi bildirmeli? Yaklaşan nedir size, uzaklaşan nedir bizden? Bursa'nın on bir bin dokuz yüz kilometre karelik alanının altı bin dokuz yüz kilometre karesi yeraltı, yerüstü ocaklara, saha ve işletme ruhsatlı ocaklarla talan edilmektedir. Pasaların yarattığı basınçla, oluşturduğu fay hatlarıyla toprak işlenemez, kirlenen su insana ve tarıma zarar verir hale getirilmiştir. Birçok ocağın ruhsatı işçilerin üstüne olduğundan sorumlu bulunamamaktadır. Değerli milletvekilleri, belletilmiş çaresizlik bir Türkiye gerçeğidir. Eğer biz hala tarlasını işleyemeyen borçlu insanlarımızın madene erken emekli olabilmek için girdiği gerçeğini anlayamıyorsak, duygularımızı kaybetmiş, gerçeklikten ve insanlıktan uzaklaşmışızdır. Hisseden, sorgulayan insanların niyetlerini okuyarak kendi gücümüzü takip edecek şiddeti besliyorsak, vicdan devrimi yapma zamanı gelmiştir. Soma bir milattır. Bükköy ve diğer maden işletmelerinde derhal önlem alınmalıdır. Sözlerimi bitirirken Cannes Film Festivali'nde Kış Uykusu filmiyle Altın Palmiye ödülünü kazanan Nuri Bilge Ceylan'ı kutluyor. Yalnız ve güzel ülkemi acilen kış uykusundan uyanmasını diliyorum saygılarımla.
Teşekkür ederiz Sayın Kaleli.